Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün böyle enteresan bir giriş yapalım istedik yani. E, oldu.
Güzelim, uysana.
Ya bence değişik bir şey oldu. İnşallah kamerada güzel yansımıştır. Işık gözüme aldı şu an. Deminden beri karanlıkta oturuyorum. Harbi gözüme vurdu şu an ışık. Vallahi gözüme vurdu.
Abi vurur. Bir beş altı dakika oldu çünkü.
Ee, vurur yüze bir tanesi. Seneye görüşürüz bir tane. Oğlum o öyle değildi ya. O öyle değildi ya. Vurur yüze ifadesi. Bilmem ne bir tanesi istediğini ekliyordun işte oraya ne?
Bir tanesi.
Allah'ım ya Rabbim ya ne ekliyorduk işte istediğimiz şeyleri. Ya her neyse ben bu sefer video açılışını o kadar uzun tutmayacağım.
Kapı çalıyor.
Çalabilir. Normal.
Kim geldi acaba?
Ali geldi stüdyoyu basmaya.
Oğlum Sakarya'da değil mi hala abi?
Aa, Ali Sakar uçarak geldi.
Uçar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun başlangıcında hikayelere girmeden önce. Aa bak aklıma ne geldi. Aslında ben size bugün bambaşka hikayeler anlatacaktım. Ama bambaşka hikayeleri başka videoda anlatırım. Şimdi size bambaşka şeyler <laughs> anlatacağım. Neden? Öncelikle şunu söyleyebilirim. Ee, geçen hafta, yani siz bunu izlediğinizde geçen hafta oluyor, doğru. Geçen hafta yayınladığım bir videoda e, anlattığım bir olaydan dolayı çok yanlış anlaşılma olmuş. Ee, işte yok insanların giyinişini eleştirmek çok sığ düşünce falan filan bilmem ne.
Sığ düşünceli.
Ya benim orada anlatmaya çalıştığım şey kesinlikle işin esprisiydi.
Falan falan.
Ya bunu buradan net bir şekilde söyleyebilirim. Yoksa ben kimsenin giyinişiyle, oynayışıyla, bilmem ne yapışıyla ilgilenen bir adam değilim.
Marşalıyla falan.
Beni hiç alakadar etmez. Hepimiz özgür bir ülkenin altında yaşıyoruz. Herkes özgür çatı altında yaşıyor ve bu insanların ne yaptığı beni ilgilendirmez. Benim amacım, siz de gayet iyi biliyorsunuz ki burada hikaye anlatmak ve bunu net bir şekilde itiraf edebilirim ki, yani bunu itiraf ettikten sonra iş değişecekse bir şey diyemem ama bunu birçok YouTuber'ın da itiraf ettiği gibi şöyle söyleyebilirim. Biz bazı hikayeleri, bazı kısımlarını abartabiliyoruz ki hikaye hikaye değeri taşısın diye. Mesela şimdi atıyorum ki biz buradan Esenler'e gittiğimizde kaybolduk dedik değil mi? Onun her şeyi gerçekti bu arada. <laughs> Orada hiç abartı yapmadım. Başka bir hikayeden örnek vereyim. Mesela ne olabilir? Ya şu an öyle bir hikaye aklıma gelmedi ama mesela şöyle düşünün. Şimdi ben bu kahveden bir yudum aldım. Ya işte geçen yine arkadaşlarla kahve içiyoruz. E bu kadar. Bu ne oğlum? Böyle hikaye olmaz ki. Ne yapacaksın? Kahveyi içerken <laughs> e bu kadar.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Aykut Elmas. Buradan ona da selamlar.
<laughs> Ya abi oha!
E ne yapayım oğlum?
Nasıl izleyecek onlar seni ya?
İsmini geçiriyorsun adamın. Selam yollamak zorunda kalıyoruz. Adamın ismini geçirdim. Ne yapayım şimdi?
Sümeyye Efe.
Küfür mü edeyim adama? <laughs> Ona da selamlar.
Tamam, videonun başından sonuna kadar isim veririm abi. Yarım saat olur.
Ya boş yapma, boş yapma. Mesela şimdi bundan bir yudum aldım, hikaye olma.
Tamam.
Ama şimdi ben size mesela geldim dedim ki ben bunu atıyorum ki birinin üzerine döktüm. Ama ben bunu bir tık abartarak anlattım. Ya kahveyi bir döktüm, üç kişiyi birden yaktım.
Ne oldu? Hikaye artık hikaye değeri kazandı. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey bu. O yüzden bu kadar ışık, emek gidiyor. Bu kadar saat boyunca nefes tüketiyorum, konuşuyorum, video çekmeye çalışıyorum. Yani e, yanlış anlaşılmak benim en sevmediğim şey şu hayatta. Yanlış anlaşılanlardan özür dilerim. E, yanlış anladıysanız beni eğer. E, buradan onun da özrünü dilemiş olayım. Ve madem yanlış anlaşılmayla başladık, yanlış anlaşılmayla devam edelim. Şöyle bir durum var. Konuşma tarzımdan ya da kendi normal hayat tarzından dolayı beni birçok kez insanlar yanlış anlarlar. Ben artık buna alıştım zaten. Yani ben iyi bir şey söylemeye kalktığım zaman bile konuşma şeklim birazcık ters olduğundan ötürü insanlar beni yanlış anlayabiliyorlar. Yani itiraf, böyle iltifat ediyorum mesela birisine. Ama öyle bir şekilde söylüyorum ki onu aslında o onu küfür gibi algılıyor bazı zamanlarda.
Sanki küfür ediyor gibi.
Bunu ben de kabul ediyorum. Ama e, dediğim gibi benim o videoda kesinlikle öyle bir amacım yoktu. Sadece espri olsun diye zaten videoda sadece iki dakika o kısma değinmişim. Kendim sonrasında tekrar izledim ve baktım. Öyle gerçekten abartıldığı kadar bir şey de yapmamışım. Öyle abartıldığı kadar bir şey de söylememişim.
Video bu arada kaldırılmadı, liste dışı edildi.
Yok, kaldırdım sayılır yani. Daha yüklemeyeceğim onu kanala. O videoyu kaldırdım o yüzden. Her neyse, e, bunun buradan özrünü dilemiş olayım. Daha sonrasında videoya devam edeyim. E, dediğim gibi birçok alanda ben yanlış anlaşılıyorum. <laughs> Yani buna yapabilecek bir şey yok. Mesela en basitinden abi şey vardı, beni hemşirelerim, hocalarım falan hep yanımda bir kız var diye hep kız arkadaşım zannediyorlardı ya.
Beni de Sümeyye ile falan sürekli sevgili zannediyorlar.
Oğlum seni gene bir kişiyle. Bana şey moduna giriyorlardı. Oğlum artık biriyle anlaş ya. Hep yanında başka birisi var. Lan yanımda bir arkadaşım olamaz mı benim?
Hayır.
Her farklı kız gördüğünüzde o benim kız arkadaşım mı oluyor?
Hayır, insanlardaki şu algıyı anlamıyorum zaten. Ece ile dışarı çıkıyorum, bu senin sevgilin mi? Sümeyye ile çıkıyorum, bu senin sevgilin mi? Yok, arkadaşım olamayacak mı arkadaşım benim ya?
Arkadaşımla dışarı çıkamaz mıyım ya? Bu saçma bir şey mi yani? Bak en mes- mesela mesela bak şimdi bir gün hastanede çalışıyoruz gene.
İkisiyle birlikte gezdiğimde de ikisini birden mi idare ediyor oluyorum ablacığım? Şurayı anladın mı? Aynen.
O gün gene triyajdayım ve triyaj o gün aşırı yoğun. Gerçekten aşırı yoğun. Artık yoruldum, yetişemiyorum. Baktım enjeksiyona gelen giden fazla kişi yok. Gittim hemen bizim sorumlu hemşireye dedim ki abla dedim ben bugün çok sıkıştım. Tuvalet manasında değil. Abla dedim <laughs> salak ya. Bugün yaptığım harekete gülüyor bu arada, o yüzden gülmesi geç geliyor. Ee, bugün <laughs> hikayeye giremedim. Bugün dedim hani çok yoğunum. Benim dedim yanıma birini vermen lazım. O da bana dedi ki hani kimi istiyorsun dedi. Dedim benim Gamze diye bir arkadaşım var dedim. Enjeksiyonla çalışıyor. Bugün dedim onlar biraz boşlar. Hani dedim onlardan birini gönder en azından dedim. Rahat çalışalım.
Ee sonra?
Sonra yo yo gelmene gerek yok. En son toparlarız.
Ben oradan almak istiyorum. Ben zaten kameradayım, masanın altı gözüküyor.
Oğlum falso vereceksin şimdi. Montajla uğraştırma beni ya. Her neyse ben şimdi dikkatimi dağılmadan hikayeye devam edeyim. Sonra ben de dedim ki yani Gamze diye arkadaşım var dedim. Onu yanıma alsam sorun olur mu abla dedim. O da olmaz dedi. Al dedi.
<laughs> Sonra ben de gittim Gamze'ye, dedim ki bak böyle böyle bir durum var dedim, hani gelebilirsin dedim. Hem dedim beraber çalışırız, hem de dedim ben biraz daha dinlenmiş olurum falan. Tamam dedi, geldi. Şimdi bizdeki çalışma sistemi şu şekilde. Şimdi sen hem kayıt açıyorsun hastalara hem de aynı zamanda bazen gelip sana soru soruluyor. Haliyle sorulara da cevap vermek zorundasın. Ya nasıl sorular oluyor? Mesela geliyor işte sağlık kurulu nerede? İşte bilmem ne doktorunun odası kaçıncı katta falan bilmedikleri için. Ya gitsene oğlum.
Gidiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Geldiğim gibi çıkamadım. Hadi görüşürüz.
Bilmedikleri için soru soruyorlar. Sonra ben de haliyle cevap vermekle yükümlüyüm. Sonra biz de görev paylaşımı yaptık. Dedim ki ben kayıtları alayım.
Gamze ablayla.
Ha ben dedim kayıtları alayım, sen de dedim gelen sorulara cevap ver. Artık dedim öğrendin hastaneyi sen de. Tamam, arada bilmediklerini bana soruyor işte falan, yönlendiriyoruz bilmem ne. Sonra benim hemşirem geldi yanıma. Buradan ona selamlar, Tuğba ablama. Geldi kendisi yanıma ve bana dedi ki hani sen dedi sabahtan beri dedi çok yoğun çalıştın dedi. Zaten beni normalde dinlendiriyorlar belli saat aralıklarında. Hani nöbetleşe duruyor gibiyiz. Çünkü artık işi kavradım orada. Normalde hemşireler stajyeri yalnız bırakmazlar. İşi öğrenene kadar. İşi öğrendikten sonra sıkıntı olmuyor. Bir şey olursa arıyorsun, geliyor çünkü. Ben de o kıvamdaydım. O yüzden beni bırakıp rahatlıkla gidebiliyorlardı. Sonra ben de hani çok yoruldum diye gelmiş kendisi sağ olsun. Dedi ki hani sen git biraz dinlen. Böyle dedi hafif dedi hava al dedi, ne bileyim etrafta takıl falan demek için gelmiş. Sonra geldi, yanında da Gamze'yi görünce eğildi. Kulağıma bir şey söylüyor, tamam mı? Şimdi haliyle Gamze de dönüp bakıyor hani yani ne söyleyebilir kulağına diye. Bizim sekreter e, abla vardı. Abla da dönüp bakıyor böyle hani ne söylüyor acaba diye. Sonra dedi ki kız arkadaşını da al sen dedi git dedi biraz dinlen dedi. Dedim ney? Kız arkadaşını oğlum dedi. Al dedi git dedi. Arkada dedi dinlenin dedi. Koltukta dedi oturun dedi. Ben dedi bir iki saat sizi idare ederim. Oğlum kız benim normal arkadaşım. Kardeşim gözümle gördüğüm bir insan ve benim <laughs> sevgilim yok hani, anladın mı? Sonra ne oldu abi? Ben kalktım, hiç bozuntuya vermiyorum.
İlk aşklar kardeşlikle başlar.
Ya boş yapma.
<laughs>
Ben de kalktım, tamam mı? Hiç bozuntuya vermeden. Çünkü biliyorum şimdi aksi bir durum olursa ya birimizi gönderecek ya farklı şey olacak. Ben gene kalkamayacağım oradan. Hani triyajın demirbaşı benim çünkü. Ben de dedim ki tamam abla dedim. Ben dedim onu alır giderim dedim. Döndüm hemen Gamze'ye dedim kalk gidiyoruz. O da dedi nereye gidiyoruz dedi. Dedim kalk dinlenmeye yolluyor bizi. Kız arkadaş falan bir şeyler diyor dedi. Gel dedi durumu anlatalım falan. Dedim sus sus. Eğer dedim durumu açıklarsan dedim birimizden biri burada kalır dedim. Saçmalama dedim, şurada bir iki saat dinlenelim sonra dedim anlatırız. Sonra gittim abi. Böyle bizim o arka tarafta ikili koltuk var Berat.
Evet.
Bak biri burada biri burada böyle karşılıklı, tamam mı?
Ama ikili dememiştin, kanepe demiştin.
Yani kanepe şeklinde böyle, tamam mı?
Ha şunlar gibi mi?
Karşılıklı. Aynen o onlar kadar böyle karşılıklı. Ondan biraz daha uzundur. Rahat sığıyorsun, yatıyorsun yani. Ben dedim ki hani birine o oturdu, birine ben oturdum. Dedim ben uyuyacağım. Sen dedim arkadaşlarınla mı konuşuyorsun? Telefonla mı konuşuyorsun? <laughs> Uyuyor mu? Ne istiyorsan dedim onu yap. Ben dedim şurada yarım saat uyuyayım dedim. Gece uyuyamadım. Ben orada yarım saat kırk beş dakika uyudum. Sonra geldi kaldırdı beni. Kalktık bir daha <laughs> çalışmaya.
Sonra Tuğba abla beni yaklaşık böyle bir, bir iki hafta falan o kızla sevgili sandı.
Bir iki haftadan sonra kızın kalbini paramparça edip ayrıldı falan.
Ya boş yapma, gittim anlatırdım.
<laughs> Ama bak sürekli boş yapma diyorsun, kalbimi kırıyorsun.
Ama boş yapıyorsun.
Bak giderim buradan.
Git lan Allah Allah, boş yapma.
Nasıl kapatacağım videoyu?
Kız benim kardeşim diyor. Gittik dedik abla böyle, böyle bir durum var hani. Biz dedik kardeş gibiyiz hani aramızda hiçbir şey yok falan. Sonra döndü böyle bir güldü. Sen dedi çok çakalsın dedi. Dedim niye? Ara tatili yapmak için dedi şey yapmışsın dedi. Dedim abla ne yapayım çok yoğundu dedim. Dinlenmeye gittim dedim yani <laughs> ne yapayım. Fırsat dedim kaçar mı böyle bir fırsat? <laughs> Allah Allah. Abi ben dinlenemiyordum çalışırken. Benim sıkıntım buydu. Bu arada videonun neredeyse böyle bir kısmı hastane anıları gibi oldu. Buradan Osman Hamdi'ye selamlar olsun kardeşime. Hastane anıları videolarımı çok seviyor.
Abi el sallarken yanlışlıkla sandalyeye dokundum. Elinde kamerayla beraber sallandı falan.
Ne güzel. Ee, hani oradan buradan kardeşime selamlar. Hastane anılarını çok seviyor. Abi ben de sağlık çalışanı olmak istiyorum diyor. Ee, eğer istersen bir gün sana ciddi anlamda, ama bak ciddi anlamda hani böyle sadece sana bir video yayınlarım. Linkini sana yollarım. Benle mail yolundan iletişime geçersen sana süreçleri açıklarım. En azından lisede neler olduğunu, kendim neler yapabildiğimi, hangi dersleri ağırlıkla göreceğini falan hepsini sana anlatırım. Nasıl bir yol izlersen daha mantıklı olacağını, hem yapmak istediğim mesleği de merak ediyorum. Yani e, bu videoyu izliyorsan benimle iletişime geçebilirsin. Mailim aşağıda bir yerde yazıyordur yüksek ihtimalle. Oradan bana mail atıp şey yapabilirsin. Ben sana her şeyi detaylarıyla anlatırım kardeşim. Şey yapma yani. Çekinme. Her neyse. Dediğim gibi bayağı hastane anıları tadında gidiyor ama sonra öyle bir süre sevgili sandıktan sonra durumu açıkladık. Dedik abla böyle böyle bir durum var falan. Öyle kapandı gitti mevzu. <laughs> Ulan çok çakalım ya. Bir de şey yapmıştım ben. Dedim ya hastanede çalışırken ben dinlenemiyorum abi. Cerrahi servisine çıktık, dedim ki ulan çok şükür burada dinlenirim azıcık. Ya şöyle insan, şimdi benim arkadaşlarım yoruma yağdıracaklar. Lan sanki çok çalışıyordun oturuyorsun akşama kadar diye. Abi kafa yorgunluğu diye bir şey var. Ya emin olun kafa yorgunluğu da çok zor. Tamam ben bedensel yorgunluğu küçümsemiyorum. Tabii ki çok zor. Çünkü yoruluyorsun, çalışıyorsun ama sabah sekizden akşam kaça kadar çalışıyordum lan ben? dörde beşe kadar sadece insanlarla muhatap olmak çok büyük bir sorun abi. Sürekli kafan ağrıyor çünkü belli bir şeyden sonra. Herkese bir şeyin cevabını vermeye çalışıyorsun. Birisi bir şey soruyor, birisi bilmem ne yapıyor. Yoruluyorsun haliyle. Ben de ondan şikayetçiydim. Sonra cerrahiye çıktım, dedim burada dinlenirim. Burası dedim yoğun bir servis değil. Benim şansıma yoğunlaşacağı tuttu onun da. Hatta bir gün hiç unutmuyorum. Hastayım lan, hastalıktan kırılıyorum. Grip miyim neyim artık ben de bilmiyorum.
İleride ölürsün zaten.
<laughs> Koronadan önce hani böyle grip miyim neyim, hastayım, geberiyorum abi.
<laughs>
Günlerden o zaman salı yoktu o zaman korona falan.
Korona var mıydı o zaman?
Ocak ayı falandı işte. Yani bizim ülkede yoktu.
Ha, yok. Ha, normalde korona çıkmıştı ama bizim ülkede yoktu, evet.
Bilmiyorum, Çin'de o tarihlerde çıktı herhalde. Lan ne bileyim, o kadar takip etmiyorum korona gündemini. Her neyse ee, ben öyle çalışıyorum böyle, tamam mı? Sonra bizim E K G kısmı yoğunlaşmış. Bizim eğitim hemşiremiz aradı, dedi ki hani birinizin dedi E K G'ye geçmesi lazım dedi. Çok yoğunmuş dedi. Bizim arkadaşlardan Mina'yı yolladı. Ben Sena ile kaldım cerrahide.
Mina hangisiydi? Ben tanıyor muyum abi?
Sen tanımıyorsun Mina'yı. Benim servisten arkadaşımdı. Aynı okuldayız da. Zaten sen tanımıyorsun dediğim gibi, uzattırma işte. Her neyse kızı yolladı oraya.
Bir de ben tanıyor mu diye soruyorum.
<laughs> Sonra ben de Sena ile kaldım, tamam mı?
Uzatan sensin.
Ulan o gün de servis bir yoğun. Abi hastayım. Bana dedi ki hemşire sabahtan. Hani dedi şu anda ameliyatlar inip geliyor dedi. Hani Bayram abi ne dedi, sen in gel dedi. Buradan Bayram abiye de selamlar. Sen in gel dedi, hani hastaları taşımaya yardım et dedi. Sonra dedi hani şey yaparsın dedi. Gidersin serum yersin dedi. Biz seni idare ederiz falan. Tamam abla dedim ben de. Sıkıntı yok dedim yani. Olmadı abi. Ben öğlene kadar gidemedim. Zaten ee, ilk başlarda hasta taşımadan gidemedim. Sonra da dediğim gibi Mina E K G'ye geçince Sena'yı tek bırakamadım. Çünkü o gün full artı fulldük. Bütün odalarımız doluydu. Kızı tek bırakırsam yetişemeyecek. Çünkü sürekli birinin ya serumu bitiyor ya bir şey oluyor. Yani sürekli bir şey çağırıyorlar. Dedim ben öleceğim herhalde dedim yani bugün hastalıktan falan. Sonra gidemedim. Sonra akşam oldu. Bütün arkadaşlarım böyle etrafıma toplanmış. Sen hani serum yiyordun. Dedim bırakmadılar ki serum yiyeyim. En son şey yapıyordum hemşireye böyle çıkmadan önce. Dedim abla bana dedim bir hemşire şey serum bağlı. Şuradaki dedim odada yatayım ben dedim. Arada dedim gelip kontrol edersiniz beni. Sonra çıkışta bütün arkadaşlarım beni sürüklemeye başladılar. Yaren tutuyor kolumdan, Mısra tutuyor kolumdan. Hadi gel sana serum bağlatalım falan bilmem. Dedim daha eve gidip yatarım dedim. Bu saatten sonra tek başıma yatıp ne yapacağım orada? Ben dedim ne güzel burada yatarsam sizle lak lak ederdim dedim en azından. <laughs> Bizden birileri olurdu. Sıkılmazdım falan dedim. Sonra eve geldim yattım. Ve bir klasik ertesi çarşamba işe gitmedim.
Niye?
Abi çarşambaları hastaneye gitmek nasip olmuyordu bana. Bak yemin ediyorum. Cerrahi servisine çıktım. Yaklaşık iki üç hafta gidemedim. Hep bir şey çıktı. Ya hastaneye randevum gerekti, ya gidemedim, ya rahatsızlandım, ya başka bir şey oldu ama hiçbir şekilde o çarşambaları gidemedim. Hatta çarşamba günü biz farklı okuldan da stajyerler geldiği için kalabalık oluyoruz. Hani beş arkadaş oluyoruz, altı arkadaş. Yo bir dakika, ben, Sena, Mina, Berke, Mehmet, Asena. altı kişi oluyormuşuz. altı kişi oluyoruz benle beraber. Benim çarşamba grubu gelenlerle tanışmışlığım yok ilk bir süre. iki hafta gidemedim üst üste çünkü. Tanışmışlığım yok düşün yani. Sonradan tanıştım onlarla ama kaynaştık. Onları da seviyorum. Buradan Mehmet'e, Asena'ya, Sena'ya, Berke'ye hepsine selam olsun. Mina'ya. Çok güzel vakitler geçirdik. Yani hastane anılarını hiçbir şeye değişmem. Her neyse ne, ne bu şey videosu mu? Yumuş yumuş videosu mu? Ne, ne yapıyorum ben? Sonra ne oldu? Ben ne anlatıyordum ya? Onu ben yanlış anlaşılmaları anlatacaktım.
Ya girdim bir kere, girdim bir kere.
Tuttum hastalığımı anlattım falan. Yani yorgunluğumdan bahsediyordum sonuç olarak. Ben niye bunu anlattıysam?
Girdin bir kere, anlat.
Anlattım oğlum, hikaye bitti artık yani. Hani yoruldum anlatıyordum.
Tamam devam et.
Ne, ne anlatacaktım acaba arada? Ben bir yanlış anlaşılma daha anlatacaktım. Sonra videoyu kapatacaktım. Niye buraya girdiysem arada?
Tamam daha hiçbir şeye girme, yap git.
Ne ki? Kaç dakika oldu ki?
on beş.
Tamam o zaman şu şey yanlış anlaşılmasını anlatayım bitireyim. Hadi hastane anıları tadında oldu zaten bu. Ulan bir gün gene Bir arkadaşım iğne vurulacak. Yaren Yaren ya bir arkadaşım niye diyorsam Yaren'in ismini versem sıkıntı olmaz. Yaren ablanı biliyorsun.
Evet.
Benim en yakın karşım, arkadaşım.
Dostun.
<laughs> Ulan ona iğne vurulacak kız, tamam mı? B on iki mi vurulacaktı acaba? O kadarını hatırlamıyorum, kusura bakmasın. Dedi ki benimle gelir misin dedi. Sabah erken saat böyle hani boş hastane, gittik kaydını açtık hemen. Orada artık ben açıyorum kayıtları. Sonra Sarıalan'a gittik beraber. Oradaki hemşire abla falan şöyle bir baktı Berat. Şöyle baktı, tamam mı? Benim yanımda onu görünce böyle bir baktı. Sonra doktora baktı böyle. Doktor ona baktı. Sonra hep beraber dönüp bana bakmaya başladılar. Arada güvenliği dürtükleyen oldu falan. <laughs> Dedim ne oluyor? Hani çelenk falan getirecekler sonunda herhalde. Niye bu kadar dikkatli bana bakıyorlar? Bir şey yaptım dedim herhalde. Ödül alacağım. Sonra ben de döndüm. En son dayanamadım. Dedim ki abla ne oldu? Dedim neden bu kadar dikkatli bakıyorsun bana? Sonra dedi ki oğlum dedi niye dedi yanından dedi hiç dedi böyle dedi kız arkadaşın eksik olmuyor dedi. Hiç dedi ilişki sürdüremiyor musun sen? Abi ben o anda ne oldum biliyor musun?
Utandın değil mi?
Abi utanmak ne kelime, patladım şöyle gittim direkt kafamı önüme eğdim. Kızardım, kıpkırmızı oldum. Niye? Abi çünkü benim sevgilim yok.
Niye?
Ve o kızlar benim sevgilim değil, kardeşim. Yaren olsun, Gamze olsun. Bunlar benim kardeşim. Ama ne oldu? Şimdi hemşire kız arkadaşına iğne yapılacak bilmem ne falan. Dedim abla yapın, ne yapayım? O benim dedim kız arkadaşım değil, bu birincisi. Hani ikincisi dedim kıza iğne yapın, ölecek kız burada.
Ya şu dostumu falan böyle sevgili sanınca insan bir sinir oluyor değil mi ama?
Abi tabii ya, kardeşim diyorsun sen o insana. Yediğin içtiğin ayrı gitmiyor. Aa bu bununla takılıyor, bu bunun sevgilisi. Ya ne gerek var böyle şeylere, yapmayın. Hem ayrıca saplığımı ikide bir yüzüme vurmasanız hep birlikte. Niye böyle yapıyorsunuz siz ya?
Sen safsın.
Ha sen değilsin sanki.
Ben şu an sap değilim.
Ha olsun. <laughs> Olabilir, ne var yani?
<laughs>
Allah Allah. Hem saplık, saplık bir ayrıcalıktır kardeşim.
İstersen sap olayım hemen. Ya yürü git, bekarlık sultanlıktır demek için daha çok erken abi.
Sap. O kadar da değil lan, on sekiz yaşındayım sonuçta. Artık ben bu şeylere girebilirim, bu havalara.
Ya yürü git.
<laughs> Oğlum gerçekten şey muhabbeti doğruysa ben hapı yuttum ha.
Öyle dükkanlar şu an kapalı mı?
Ha? Ne bileyim lan ben.
Dükkanlar kapalı mı?
Oğlum şey muhabbeti sıkıntı ha. Gerçekten şu otuz yaşına kadar evlenmezsen vergi ödeyeceğim muhabbeti falan. Düşünsene otuz yaşına kadar benim evlenmediğimi. Allah kahretmesin. Bir de vergi mi ödeyeceğim ben evlenmedim diye. Allah korusun lan.
Ben ben arkadaşımla evlenirim sırf şey yapmamak için.
Büyük sıkıntı oğlum. <laughs> Ulan sen çok çakal adamsın.
Sen git başkasıyla beni aldatıyormuş gibi yap, sonra boşa ben vergini ödemeyeyim derim.
Ulan sen çok çakal bir adamsın var ya.
Lan ne vergimi ödeyeceğim bir de.
Ben çakallık deyince bir şey anlattım mı bu hikaye? Şey hikayesini anlattım mı ben çakallığımla ilgili?
Çakallıkla ilgili mi? İyi.
Onu anlatmadım değil mi? Onu anlatmayacağım.
Hangisini ama?
Hani şu şeyi oyaladığım, biz seni idare ederiz falan.
Ha.
Anlatmadım onu değil mi?
Ha. Ha.
Onu anlatmayayım.
Aha.
Onu anlat.
Ha.
Ha, onu anlatmayayım.
Ha.
Ama belki şey yaparız, anlatırız onu da sonra bir ara.
Ha. Sus.
Onu da bir ara anlatırız.
Sus, girme oraya, girmeden <laughs> dayak yiyeceğim, sus ya.
Ee, bir de şey vardı, yanlış anlaşılma deyince bak yanlış anlaşılmalardan gidiyoruz. Ne güzel, şunu da anlatayım bitsin.
Bitsin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Arkadaşlar buna niye güldüğümüze mal falan demeyin. Abim biliyor gülme sebebimizi.
Aynen ya, bizim aramızdaki bir espri bu. Ya bakın. Benim bir tane hocam var. Abi söylesem kırılır mı acaba ya? Gerçi kendini anlayacak ama isim vermezsem.
İsim verme.
İsim versem de vermesem de kendini anlayacak.
Ama isim verirsen bir rencide olur. İsim verme.
Aynen abi, ben rencide etmek için anlatmıyorum.
Hadi ver o zaman. <laughs>
Sadece komiğime gittiği için anlatıyorum. Ben okuldayım, on birinci sınıf. Tabii biz on birinci sınıfta tanıştık. Olay şu.
on birinci sınıfta tanıştı hocalar kimlerdi falan.
<laughs> Herkes öyle, oğlum o kim lan? Ya oğlum herkes bilecek ki şimdi zaten hikayeyi anlatınca. Ee, çünkü benimle yaşayan çok bu hikayeyi.
Hadi
Abi şimdi yanımızda bizim dokuz diye tabir ettiğimiz bir arkadaşımız var. Özlem, buradan sana sevgiler. <laughs> Yaptım artık kamera karşısında da, kusura bakma.
şimdi on bir oldu ama hala dokuz diyorsunuz.
Kızın ismi öyle kaldı. O kız okula ilk geldiğinde nakil geldi. Bizim Eda'ların arkadaşı. Şimdi tanıştık falan, bizim grupla takılmaya başladı. Biz de takılmaya başladı. Ulan şimdi şey, e, isim veriyordum. Hoca bunu yanımızda gördükçe e, şey yapıyor böyle hani. O diyor ha ulan sen diyor falan. Oğlum diyorum hocam yapma. Hocam diyorum yapma. Yok. Sınıfta yapıyor. Ha sevgilinle nasıl gidiyor falan. Hocam diyorum o diyorum benim sevgilim değil diyorum. Kız arkadaşım değil.
Ha tamam tamam.
Oğlum sınıfın ortasında yapıyor. Sen diyor kendinden küçüklerle de ilgileniyor muydun? Hocam diyorum yok. Vallahi billahi diyorum.
Hocam sübyancı değilim ben.
Yok. Ben değilim hocam, ben yapmıyorum öyle şeyler. Abi olayı anlatana kadar göbeğim çatladı. Ama kadın bir türlü şey yapmadı. Yani e, ne o? İkna olmadı. Sonra ne oluyor? Mesela bizim boş dersimiz vardı on birinci sınıftayken.
Özlem ablayla seni sevgili san.
Aynen.
Oğlum Özlem abla küçük ya.
Ya mesela bak bizim şey vardı.
Aa, şaka yaptım abla, seni çok seviyorum.
Ee, boş dersimiz oluyordu.
Şaka yaptım.
Çarşambaları mıydı? Çarşambalarıydı galiba. Sabah ilk dersimiz boştu bizim. Geç gidiyorduk. Ben erken gidiyordum. Seviyordum erken gitmeyi. Bazı arkadaşlar erken gidip toplanıp takılıyorduk orada çünkü ilk ders boş diye. Telefonlar serbest ya. Boş olduğu için. Sonra telefonları ben topluyorum. Telefon katiline çıktı bir ara benim adım. <laughs> Aha geldi telefon Azrail'i falan diyorlardı.
Ve bizim arkadaşın telefonunda annesi uyku katilim diye kayıtlıydı.
Her neyse. Ya her neyse sonra olay...
Ama benim lafımı kesiyorsun, unutturuyorsun bana.
Çünkü video çok uzuyor. Sonra şey oldu.
O evet uzuyor.
Ne oldu?
Oldu.
Her neyse işte boş ders diye ben erken gittim gene. O arada da kime birine yazıyorum. Yazışıyoruz. Hani gelecek çünkü çocuk geç kaldı. Erkekle konuşuyorum bu arada. Hani kankam yani. Çocuk geç kaldı. Abi tam o anda da yan sınıf, ebe sınıfı, buradan ebelere de selamlar. Ebe sınıfının dersinden çıkmış hoca.
Ebelerim.
Ebe sınıfının yanı da bizim sınıf. Ben de bizim sınıftan çıktım. Elimde telefon cik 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 mesaj yazıyorum. Ben dalmışım telefona. Kapının önünde böyle dikiliyorum. Abi hoca gelmiş. Kafasını böyle uzatmış. Ben farkında değilim. Tam böyle kafam kaldı. <laughs> Yaptım böyle, tamam mı? Korktum mu? Seni de korkuttum. Korktum ben. Tamam hoca böyle. Hocam dedim ne yapıyorsun böyle? Direkt ister istemez telefonu üzerime çektim böyle.
O oluyor.
İster istemez. Abi aha verdin kadının eline kozu. Bir şey yoksa da bir şey var <laughs> zannedecek şimdi. Hocam diyorum vallahi kızla yazışmıyorum. Aa diyorum mesajı göstereyim. Yok ben daha bakmam. Sen onu üstüne kapattın. Yanlış mesaj açmayacaksın nereden bileceğim? Hocam diyorum yok yok. Hatta bir ara şey esprisi döndürüyordum ben. Dedim hocam hani biriyle evleneceğime karar vereyim dedim ileride. Evlenme dedim hani düğün davetiyemi sana yollayacağım ilk önce dedim. Düğünüme dedim şeref.
Gelir mi acaba lan?
Gelir abi niye gelmez? Bu kadar olaydan sonra bence gelir.
Tamam seneye düğünümüz var hocam.
Lan nereye düğünümüz var? <laughs>
Ay, ay, kendiyle evlenen bir tane adam vardı yani.
Buzdolabı ile evlenen insanlar.
Hayır ama nasıl oluyor kendine evlenen biliyor musun? <laughs> Tam karısıyla evlenecekken karısı bunu terk ediyor. Düğün masraflarını boşa gitmesin diye kendiyle evleniyor.
<laughs> Abi çok iyi fikir değil mi ama?
<laughs> Evet.
O kadar para yatırmış o adam, takı da takılmayacak.
Bir insanı bir de kendi üzmez.
Hayır.
Aynanın karşısında geçip kendine mi küfür edeceksiniz sonra?
Hayır hayır, takı da gelmeyecek. O adam onun masraflarını nasıl karşılayacak?
Ne?
En mantıklısını yapmış, helal olsun.
Ben olsam ben de yaparım.
<laughs> Buradan o abiye saygılar. Allah'ım ya. Bu videoda böyle oldu.
Nereden biliyorsun abi olduğunu?
Erkek dedin ya az önce. Kadın bırakıp gitmiş dedin ya.
Hayır, a, a, belki senden küçük.
Ya benden küçük nasıl evlenebiliyor?
Niye on yedi yaşında on altı yaşında evlenen yok mu? Bozuk musun abi?
Abi onlar evlenemiyorlar. Onlar zorunda kaldıkları için evleniyorlar genelde. Çünkü doğu kültürü bir türlü değişmeyen bir kültür yani. Çocuk yaşta evlendirme falan.
Ha ben de şeyden zannettim.
Her neyse ya, bunlara girmeyeceğim. Benim olayım bu değil çünkü.
<laughs> Ne alaka lan çocuk yaşta evlilik şu anda konumuzda.
Harbiden ha. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Videonun sonuna geldik. Videoyu kapatacağım şimdi.
Abi ah.
Videoyu şimdi kapatacağım ama kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Ya ben size birkaç ay önce birkaç ay önce şey demiştim size ben.
Sonunda bana bıraksana.
İşte gündeme dair videolar çekeceğim falan filan diye. Abi ben bir türlü o gün, gündemi oturtamadım. <laughs> Vallahi oturtamadım. Her böyle pazar günü kendime söz veriyorum. Diyorum pazartesi sabah erkenden kalkayım.
Evet diyor ama gerçekten.
Aa buna da söylüyorum. Yarın diyorum hazır ol diyorum. Çekim yapalım falan. Yok. Olmuyor abi. Bir türlü olmuyor.
Hep ya unutuyor ya da oğlum diyor bugün hiç video çekesim yok diyor, çekmiyoruz.
Neyse buradan en sonki şey cümlemi söyleyip videoyu kapatıyorum. Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez, mahşerde geçmez. He? How are you, ne are you? Deyip videoyu bitirmek istiyorum. Bunu ben geçen şeye yolladım, Mısır'a yolladım. Dedim ki ben dedim bunu Barış Hoca'ya dedim yollasam dedim beni döver mi acaba? O da dövebilir dedi. Sonra <laughs> yollamadım Barış Hoca'ya. <laughs> Hocam espri olsun diye yapıyorum. Yani gerçekten espri olsun diye yapıyorum. Her neyse.
Gülün diyor hocam.
<laughs> Ya git. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.